Duymuyorum seni. Bana cevap ver. Evlen benimle. Benimle evlen.
Tamam. Ya tamam evleneceğim tamam. Gel buraya.
Ne dedin duymadım. Narin duymadım seni.
Evet dedim.
Emin misin?
Gerçekten tamam söz veriyorum. Evet dedim evleneceğim tamam. Evet. Deli misin sen? Ne işin var onun tepesinde?
Ben seni çok seviyorum. Şu kapıyı aç.
Hayır, öteki taraftan.
Hayır.
<laughs> Hayır. Gel tamam. Seni deli.
Emin misin?
Deli, ne yapıyorsun?
Emin misin?
Evet eminim tamam evleneceğim.
Evlenecek misin benimle?
Söz veriyorum evleneceğim tamam.
Ben sensiz yaşayamam.
Fırat tamam söz gerçekten söz. Evet tamam.
Seni seviyorum.
Tamam.
Hey! Şşt! Yok öyle tamam mamam, hayırdır? Ha? Tamam değil. Tamam değil, ne oluyor orada? Aa, ayrıl.
Deniz Hanım niye bozuyorsunuz işi ya?
Ha yok efendim yok. Olmaz öyle. Gideceksiniz akşam çiçeğinizi, çikolatanızı alacaksınız, öyle geleceksiniz istemeye. Hadi bakayım.
Ya ne kız istemesi Deniz ya?
Ay sana ne? Karışma sen, içeri gir. Ya örf adet ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Siz bu kızı sahipsiz mi sandınız ha? Anası babası yok diye. Akşam gelip benden isteyeceksiniz. Hadi, hadi.
Allah Allah.
Tamam tamam olur öyle yapalım. O zaman biz hazırlık yapalım hadi gel.
Aa.
Tamam Deniz abla.
Aa. Deniz ne istemesi saçmalama.
Bırak onu, bırak onu.
Yürü oğlum yürü gel gel. Ben yolda anlatırım sana hadi gel.
Hadi çabuk. Hadi işimiz var hadi. Ha, şöyle adam olacaksınız ya. Kaç yaşına geldiniz? Adam gibi isteyeceksiniz kızı.
Senin de içinde gizli kalmış ortaya çıkmayı bekleyen bir kaynana varmış. Bunu da görmüş olduk Denizciğim. <laughs>
Daha göbek atacağım.
Gel ya Deniz.
Abi yemin ediyorum pes. Vallahi çakıyorsun sen bu işten. Bu fikri aklıma sokmasan var ya Narin bana asla evet demezdi.
Edemezsin. Kendimize faydamız yok.
Ha?
Alışveriş yapmamız lazım Fırat, alışveriş yapmamız lazım yani. Şimdi Deniz Hanım'a rezil olacağız.
Ne yani Narin Hanım'a değil de Deniz Hanım'a mı yani rezil oluyoruz?
Ya şimdi dünür oluyoruz şimdi. Şey mi yapalım? Allah Allah. Ulan ne götürülür kız istemeye giderken?
Efendim abi?
Ali, şimdi bana hızlıca bir özet geç. Kız istemeye giderken ne götürülür?
Kimi kime istiyoruz abi?
Seni evlendiriyorum, karar verdim. Ha? Samantha Fox'u alacağım sana. Manyak mısın oğlum? Sana ne lan? Anlatsana bana mevzuyu.
Şimdi abi.
Lan şerefsiz! Sana kız verdik diye köle mi verdik lan? Ha? Kızın üstüne kapı kilitlemek ne demek? Ha? Söyle bana! Ne demek?
Recep Baba bir saniye dinle, Allah aşkına dinle ya.
Neyi dinleyeceğim lan? Neyi dinleyeceğim? Eğer o kızın saçının teline bir zarar gelsin seni öldürürüm! Duydun mu? Şerefsiz!
Alo.
Şadiye, sana bir müjdem var. Akşam ablana geliyorsun. Fırat Bey kız istemeye geliyor buraya.
Ay Deniz abla. Sahi mi söylüyorsun?
Vallahi be, ablan da kabul etti. Gerçekten.
Ay ne diyeceğimi şaşırdım ya. İçim bir tuhaf oldu. Gelirim tabii, ben gelmem mi hiç? Tamam. Tamam. Tamam Deniz abla, hadi görüşürüz.
Ne oldu? Geliyor mu?
Ay gelmez olur mu ya? Tabii geliyor. Ne duygulandı, ne ağladı ya. Ah canım benim. Üf, İyice sulu göz olduk ha. Aman. Narin be.
Hı.
Her şey güzel olacak bundan sonra.
İnşallah.
Kapı kilitlemek ne demek lan? Ha? Aç şu kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Aç! İyi misin kızım? Ha?
İyiyim baba, iyiyim.
Bu şerefsiz mi yaptı bunu?
Yok baba, olur mu hiç öyle şey? Eve daha alışamadım ya ben. Mutfakta dolaba çarptım.
Kızım bak yalnız değilsin. Doğru söyle bana. Bu mu yaptı ha? Bu kapı kitleme falan filan. Esir mi verdik lan sana bu kızı? Hı?
Recep Baba ayıp oluyor ama.
Kes lan sesini. Kes!
Baba sen karışma ne olur.
Kızım, seni ağlatanın anasını ağlatırım.
Bir tek ben ağlatırım diyorsun Recep Baba.
Ben aldım. Ulan bana şerefsiz! Ayağımın altına alır, ezerim seni. Böcek gibi. Derdin ne lan senin 2 günlük evlisiniz bu kız ağlıyor. He?
Baba ondan ağlamıyorum ben. Deniz abla aradı şimdi. Siz gelmeden az önce. Fırat abi ablamı istemeye gidiyormuş. Ben tabii duygulandım ondan biraz.
Fırat istemeye mi gidiyormuş? Kimden isteyecek ya? Benim niye haberim yok bundan? Ben Şam babası mıyım ya? Ha?
Bana bak. Son defa söylüyorum sana. Eğer kızımın kılına zarar gelirse seni lime lime yaparım. Köpeklere atarım. Anladın mı? Anladın mı lan? Ne olursa olsun beni arayacaksın, tamam mı kızım?
Kolay da o kadar Recep Efendi. Niye salıyorsun sen bu herifi benim başıma ya?
Kapıya geldi ya. Açmayınca da kapıyı işte. Zafer, ben ablama gideceğim bugün. Yani böyle bir günde yalnız bırakmak olmaz tabii. İstersen sen de gel.
Kendin git. Ne halin varsa gör. Cehennemin dibine kadar yolum var.
Son günlerde oldukça revaçta olan model bu.
Abi bu nasıl ya? Sanki bu güzel he?
Oğlum bu güzel işte lan. Öküz gibi taş var üstünde.
Ya yok be abi, o ne?
Zaten hepsi birbirinin aynı ya. Ne fark eder ki? Ha?
Olur mu efendim, hepsi aynı. Hepsinin ayrı bir tarzı, ayrı bir dili var.
Ya yemişim tarzını ya. Hepsi yüzük işte. Allah Allah.
Efendim Ali.
Lefkoşa'dayız abi. Takipteyim ben.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen lan? Ne işiniz var lan Lefkoşa'da?
Vallahi abi havaalanından indi. Bodos böyle bir tane özel hastaneye girdi acele alelacele. Ben de takip ettim. Banka bölümüne girdi abi.
Oğlum belki hastanenin bankamatiğinden para çekecektir yani.
Ne bileyim ben. Ya böyle özel değişik bir banka abi bu.
Anlamadım oğlum yani bunlar hani vardır bir bağlantısı, bir tanıdığı vardır, ziyarete gelmiştir. Bize bir iş çevirmesin de.
Yok abi öyle değil yani. Hani değişik bir banka şimdi nasıl söyleyeceğim? Şey bankası. Yani telaffuz edemiyorum şimdi de. Yani kız acayip bir numaranın peşinde abi yani. Öyle diyeyim sana. Acayip bir numaranın peşinde. Özel bir banka diyorum sana yani.
Allah Allah. Oğlum sen niye böyle değişik değişik konuşuyorsun? Nasıl bir bankaymış bu? Ne diyorsun oğlum sen? Şaşırmış mı lan bu? Neyin peşinde lan?
Vallahi abi oraya giden herkes işte neyin peşindeyse o da onun peşinde yani.
Vay Irmak vay. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Tamam. Madem öyle bir orta yapıyor, ben de voleyi çakarım, yapacak bir şey yok. Sen peşinden ayrılma.
Bol bol fotoğraf çek, elimizde belge olsun. Sakın dikkat çekme.
Sonra da git o bankanın müdürüyle bir yemek ye. Konuş. Sonra da beni ara, beni konuştur.
Abi ben takipteyim zaten 7/24. Banka müdürünü de hallederiz, sıkıntı yok.
İşte yemekleri masaya dizeriz. İçecekleri de şöyle bir kenara koyarız. Önce kahve falan yapılır. Sonra işte isteme merasimi, tören. Ardından da sofraya buyur ederiz. Oldu da bitti işte.
Bak görürsün yetmeyecek bunlar, aç kalacaklar. Pizza falan söyleyeceğiz.
Allah Allah. Ay niye yetmesin canım, yeter. Kokteyl sonuçta neyi yetmeyecek? Daha ne olabilir ki?
Abla.
Şadiye. Ay Şadiye çok sevindim geldiğine.
Ablam gelmez mi? Bu tarihi bir gün ya. Sonunda kavuşuyor Fırat abiyle. Deniz abla, ben ablamın Fırat abi için ne hallere düştüğünü hatırlıyorum ya. Bak Fırat abiyi ilk gördüğü günü bile hatırlıyorum yani. Abla, fırtınaları hatırlıyor musun?
Bu kim kız? Lise 2A yeni gelmiş. Kolejliymiş. Baba parasıyla sınıf geçecek işte. Tam atacaklarken buraya göndermişler. Babası da çok zenginmiş.
Ha, geçirir bizi müdür. Bekle çok. Sen nereden biliyorsun peki bunları?
Ablamlar konuşurken duydum. Liseli kızlar 2 gündür bunlardan başka bir şey konuşmuyorlar.
Fırat, biz hazırlık maçını seyretmeye gidiyoruz. Tamam gidin, ben geliyorum.
Fırat mıymış adı?
Ben sana öylesi taptım inan. Böylesi aşka yasak tanımam.
Deliler gibiyim anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan. Ben sana öylesi taptım inan. Böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan.
Ah Şadiye ya. Her şey geçmişte kaldı işte acısıyla tatlısıyla. Boş ver. Ben artık güzel şeyler hatırlamak istiyorum. Böyle geleceğe bakmak istiyorum. Eğer güzel olacaksa yaşayalım ya. Olmazsa da olmasın, ne yapalım?
Öyle tabii ablacığım. Haklısın.
Hadi zır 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 ağlamanın sırası değil. Saat kaç oldu? Geç kalacağız. Ben eve gideceğim. Üstümü değiştiririm akşam için hemen geleceğim. Şadiye sen git şunları hallet hadi.
Tamam tamam hadi git hazırlan. Deniz ya.
Ha?
Irmak'ı merak ediyorum ben. Nasıl oldu yani? Tüm bu olanlardan sonra üst üste geldi biraz.
Yani sabah çekti gitti. Seyahate gidiyorum dedi. Ben çok düşünmüyorum üstüne ya. Zaten Sermet Bey ilgilenecekmiş bundan sonra.
Sermet mi ilgilenecekmiş?
Hı, bu dönem sorun çıkartmasın. Ben de dedi. Ben de tamam dedim.
Hala sorun çıkartabilir yani öyle mi? Akıllanmadı mı hala bu kız ya?
Şadiye, sen akıllandın mı ha? Hadi görüşürüz akşam.
Ya bıraksana kızı, niye gidiyorsun üstüne? Zaten garibim arada kaldı bir yıldır. Benimle mi uğraşsın, Irmak'la mı uğraşsın? Hayır o cadı kim bilir neler yapıyor bu kıza. Ben de üzülüyorum yani. Olmasaydı keşke böyle, ne bileyim.
Aman neyse ne. Çatlasa da patlasa da aşıklar kavuştu işte. Kim durabilmiş ya aşkın önünde? Hiç üzülemem vallahi o manyak karı için. Aman neyse. Abla, sen ne giyeceksin akşam için?
Ay bilmiyorum ki. Bakalım mı? Bakalım. Şimdi beyaz var. Bir beyaz vardı bir şey ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.